Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugünkü sohbetimizin konusu siyasetteki samimiyet ile olacak. Risale-i Nur yirmi birinci lemadan bir kısmı okumak istiyorum. Tabii ki Risale-i Nur uhrevi hizmetlerde bunu anlatıyor. Biz dünyevi hizmetlerde bu işin nasıl gerçekleşeceğini anlatmaya çalışacağız. Bu dünyada hususen uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, yani bunu dünyaya çeviriyoruz, siyasetteki en mühim bir esas, yani bir devlet, devlet reisinin milletine hizmet etmek istediği zaman uyacağı kurallar. En büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinat, yani en metin bir dayanma noktası, en kısa bir tariki hakikat, yani en kısa, en kestirme, geçerli bir yol, en makbul bir duayı manevi, en çok kabul edilecek olan manevi bir dua. Bu da nedir? Milletimizden yardım istemek manasında çevirebiliriz. Nasıl ki manevi dua Allah-u Teala'dan istemektir. Siyasetçi de ne yapacak? Kendi milletinden isteyecek. En kerametli bir vesile-i makasıt, yani maksattaki en büyük keramet. En yüksek bir haslet, yani en yüksek bir özellik. En safi bir ubudiyet. Burada en safi, en saf, temiz bir ubudiyet diyor. Bir devlet reisi için de en saf, en temiz bir hizmet, milletine karşı yapacağı hizmet ihlastır. Yani ihlas katışıksız, saf, temiz manalarına geliyor. Hiçbir şeyi karıştırmamak. Nasıl ki Allah-u Teala'ya e, yapılacak olan ibadette yalnız ve yalnız Allah rızası için yapıyorsun. Başka hiçbir şey karıştırmıyorsun. İhlasın gereği budur. Bir devlet reisi de milletine hizmet ederken yalnız ve yalnız milletine hizmet etmek için yapacak. İhlası esas alan bir devlet reisi başka hiçbir şeyi düşünmeyecek. Sadece ve sadece milletine hizmet etme amacı olacak. Madem ihlasla mezkür hassalar gibi bu zikredilen özellikler gibi çok nurlar ve çok kuvvetler var. Ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde. Şimdi şurayı biraz açmak istiyorum. Şiddetli tazyikat demek şiddetli baskılar. Yani devlet reisi devlet reisi oldu diye bu baskılardan kurtulamıyor. Birçok yerlerden baskılar geliyor. Ve savletli bid'alar. Yani normalde İslamiyet'te olmayan, Allah-u Teala'nın istemediği fakat sanki İslamiyet'te varmış gibi sunulan şeyler var. Aynı şey devlet reisi için de geçerli oluyor. Yani e, siyasetin de içinde savletli bid'alar, dalaletler var.
Millet istememesine rağmen sanki millet onu istiyormuş gibi zorla o baskılarla uygulattırmaya çalışıyorlar. Dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Şimdi burada tabii ki nur şakirtlerinden bahsediyor. Ama devlet reisi içinde nedir? Bir millete hizmet omuzuna milletin bir hediyesi olarak konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın, yani o samimiyetin sırrını, sırrını kendimize yetiştir, yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Allah'ın ayetlerini az bir dünya menfaatine tercih etmeyiniz. Mealindeki ayetindeki şiddetli tehditkarane nehy ilahiye mazhar olup saadet-i ebediye zararına manasız, lüzumsuz, kederli, hotfürüşane, sakil, riyakerane, bazı hissiyat-ı süfliye, yani süfli alçak hisler ve menafi-i cüz'iyenin, cüz'i menfaatlerin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem hizmet-i Kur'aniyenin hürmetine taarruz, hem hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Şimdi bunu açıklamaya çalışacağım birazcık. Yani bir devlet reisi içinde yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye, yani millete yapmış olduğu o hizmet aslında kutsi bir hizmettir. Şeyh Edebali'nin sözü var ya, birçok yerlerde söylediğim bunu. Halka hizmet, hakka hizmet gibidir diyor. Bir devlet reisinin milletine hizmet etmesi de kutsi bir hizmettir. Eğer bu samimiyeti, bu saflığı, bu temizliği barındıramazsa kısmen zayi olur, devam etmez diyor. Hem şiddetli mesul oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Allah-u Teala'nın ayetlerini azıcık bir dünya menfaatine tercih etmeyiniz mealindeki ayet-i kerime var. Devlet reisi de az bir dünya menfaatlerine karşılık millete hizmet etmeyi tercih etmemesi lazım. Etmemesi gerekiyor. Şiddetli tehditkarane nehy ilahiyeye mazhar olup. Burada nehy ilahi diyor. Burada da e, nehi millet diyeceğiz. Yani o milletin kalbinde yer edinemez. Dünya menfaatlerinin, kendi menfaatini düşünüp de milleti unutursa Yani anlamsız olur. Saadet-i ebediye zararına diyor. Buradaki saadet-i ebediye de başka bir sohbetimizde bahsetmiştik. Bir devlet reisinin cenneti milletinin kalbinde yer edinmesidir. Yani onun da saadet-i ebediyesi, siyasi olarak saadet-i ebediyesi kendisi ölüp gittikten sonra dahi milletin kalbinde bir yer edindiyse, iyi bir şekilde anılıyorsa, tabii milletini kandırmadan, aldatmadan, yani bazı siyasi liderler de var diktatörlük tarzında. Adam milletini kandırmış mesela. O da kalbinde yer ediniyor ama o kısa süreliğine, yani sahtekarlık böyle film fırıldak, kurnazlık falan ilk başta çok harika gibi gözükür. Sonradan iş ortaya çıkar. Ama saf ve temizlik ise ilk başta çok zayıf gibi, küçük böyle gibi gözükür ama yavaş yavaş gün geçtikçe büyür. Nasıl bir tohumu toprağa dikiyorsun, o çatlıyor, filizlenmeye başlıyor. Sonra büyüye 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 koskocaman bir çınar ağacı oluyor. Yani nübüvvet de böyledir. Peygamberlere baktığın zaman nedir? Yavaş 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 büyür ve düşünceleri her tarafı sarmaya başlar. Şimdi diktatörlerden aklıma gelince bu e, Kuzey Kore'deki Kim Jong-un babası öldüğünde herkes hüngür hüngür ağlıyordu. Oradan gizlice kaçan bir adamı yakalıyorlar. Gazeteciler falan işte şu bu. Herkes soruyor ya diyor Kim Jong-un babası öldüğünde siz diyor hüngür hüngür ağlıyordunuz diyor. Yani zorla mı ağlattırıyorlardı size diyor. O da diyor yo diyor hayır diyor. Biz diyor gerçekten ağlıyorduk diyor. Yani bundan sonra dünya ne olacak? İşte bütün dünya mahvoldu, bitti diye düşünüyorduk diyor. Yani rüzgarları idare ettiğine inanıyorlarmış. İşte istediği zaman yağmur yağdırdığını, istediği zaman güneşi açtırdığını vesaire. Yani manipüle öyle bir noktaya gelmiş ki o kara propaganda o insanları öyle bir kandırmışlar ki insanın dünya, o Kim Jong'un babasının işte dünyadaki tabiat olaylarını dahi idare edebildiğine inanır hale gelmişler. Yani o şekilde olan kısmı da var ama o şekilde insanların, milletin kalbinde yer edinmek bu hiçbir işe yaramaz. Kısa bir süreliğine olur. Uzun bir sürede beş para etmez. Yani cenneti e, milletin kalbinde yer edinmek, cennet diye bahsettiğimiz o değil. Sahtekarlıklarla, insanları kandırarak edinilen yer, yer değil. Bilakis onlar gerçeği öğrendiği zaman herkesten daha çok onlar senden nefret eder. Devam ediyoruz yine saadeti ebediye zararına diyor. Yani bir, bu tabii ki gerçek olan uhrevi hizmetten bahsediyor. Yani gerçek cennet ve cehennemden bahsediyor. Buradaki saadeti ebediye siyasi olarak da milletin kalbinde yer edinmek. Bir siyasetçinin en önemli düşüncesi bu milletin kalbinde yer edinebilmek. Cenneti orası oluyor. Manasız, bu manasız nedir? E, ihlassız, samimi olmayanlar için manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotfürüşane yani kendini beğenmişçesine, sakil böyle aşağılık, riyakerane yani gösteriş meraklısı, gösterişe düşkün, bazı hissiyatı süfliye yani bazı böyle alçak hisler için Ve menafi-i cüz'iyenin ve e, cüz'i küçük menfaatlerin hatrı için ihlası kırmakla, yani o samimiyeti, o saflığı, o temizliği kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz. Demek ki siyasetle uğraşan insanlar bu samimiyeti kırdığı zaman o partideki veya o düşüncedeki veya o ideolojideki e, hizmette bulunan bütün kardeşlerinin hukukuna da tecavüz etmiş oluyor. Sadece kendisiyle kalmıyor. Çünkü bir kabileden bir kişinin yapmış olduğu böyle şen'i ve çirkin bir hareket diğer kabilenin diğer fertlerinin de nefretini onun üzerine çeker. Çünkü en büyük zararı ilk önce kendi kabilesine olmuş olur. Hukukuna tecavüz hem hizmeti Kur'aniyenin, Kur'an hizmetinin hürmetine taarruz, hem hakaiki imaninin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Bunların hepsi ayrı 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 açılabilir. Hakaiki imaninin mesela ne olabilir bunun yeryüzündeki karşılığı? Millete edilen hizmetin, o davanın inancına ve o inancın kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Ey kardeşlerim, mühim ve büyük bir umur-u hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Başka bir sohbette yine bahsetmiştik. Buradaki şeytanlar hainler olmuş oluyor. Yani e, şey dünyaya uyguladığımız zaman şeytanlar o hizmetin ha, e, hadimleriyle, hizmetçileriyle, yani bir devlet reisi bir yandan millete hizmet etmeye çalışacak, bir yandan da hainler o hizmetin hadimleri, hani hizmetçileriyle uğraşacaklar. Bu, bunu da şey yapamayız. Çünkü bu dünya imtihan dünyası. Yani bu hainler keşke olmasaydı diyemezsin. O hainler olacak. Onlara yapacak bir şey yok. Nasıl Allah şeytanı yarattı, şeytan keşke olmasaydı diyemiyorsun. E şeytan olduğu için de tabii ki dünyadaki karşılığında da siyasette de hainleri olacak onun temsili olarak. Ama ne yapacağız? Bu e, hainlere, bu şeytanlara karşı nasıl bir önlem alırız? Şimdi ondan bahsediyor. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı, bak bu manilere ve bu hainlere karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. Yani halisane ve samimi bir biçimde milletine hizmet etme kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Şimdi burada yılan ısırmanın acısıyla ihanetin acısı aynıdır. Akrebin sokmasının acısıyla iftiranın acısı aynıdır. Bunlar manevi olarak aynı acıları temsil ediyor. Demek ihlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz derken, e, nasıl ki e, yılan ısırmasını istemezsin, akrep sokmasını istemezsin, ihanet ve iftirayı da istemiyorsan ihlasını kırmaman lazım milletine hizmet ederken. Yoksa ihanetlerle, iftiralarla seni çökertmeye çalışabilirler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam inne nefse le emmâretun bisû'i illâ mâ rahme rabbi demesiyle, yani burası aslında çok İlginç bir durum. Yusuf Aleyhisselam nefis daima kötü, kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim merhamet ederse o müstesna diye buyuruyor. İnne nefse le emmâretun bisû'i illâ mâ rahime Rabbi. Yani Yusuf Aleyhisselam bir peygamber. Hem Yusuf suresi var. Sa- yani sadece Yusuf Aleyhisselam'dan bahsediyor böyle. Büyük bir çoğunluğu Yusuf Aleyhisselam'dan bahseden bir sure. Ve koskoca bir peygamber inne nefse le emmâretun diyor. Yani benim nefsim emmaredir diyor. Sürekli beni diyor daima kötülüğe sevk eder. Onu emrediyor bana. İllâ mâ rahime Rabbi. İlla ki yani sadece Allah beni, Rabbim beni korursa o müstesna diyor. Yani Rabbim beni korumazsa benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Bunu söyleyen kim? Bak bu bir evliya değil, bir hoca veya e, ne bileyim bir e, kerametleri olan böyle birisi değil. Bu koskoca bir peygamber. Yani koskoca bir peygamber bunu söylerken, tamam mı? İşte benim bazılarını görüyorum. Benim nefsim levvame, benim nefsim mutmain, benim... Ya sen öyle diyorsun da yani sen bir kere zaten bir peygamberin durumuna yükselebilme şansın yok. Bu imkansız bir şey. Yani peygamberler Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu özel böyle seçkin insanlar. O dahi ne diyor? İnne nefse le emmâretun bisû'i illâ mâ rahime Rabbi. Benim nefsim daima kötülüğü ister diyor. Ancak diyor Rabbim korursa o müstesna diyor. Yani o bana merhamet ederse onun himayesine girebilirsem o diyor ayrı diyor. Demesiyle bak nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. Yani bu aynı şey devlet reisleri için de geçerli. Daima kötülüğü ister nefis. Ancak milletin onun üzerindeki terbiye ediciliği mecazi noktadaki o rububiyeti müstesna. Milletine sığınması gerekiyor. Nasıl normal bir kul hataya düşmemek için Allah'a sığınması gerekiyor. Yusuf Aleyhisselam bu dersi veriyor bize. Aynı şekilde de bir devlet reisi de yanlışa düşmemek için milletine sığınması gerekiyor. Tabii burada milletine sığınması gerekiyor derken yani sadece İsrail, Amerika veya ideolojiler, şunlar, bunlar vesaireler, bunların hepsini geçtik. Bunları zaten dinlemeyecek. Onunla birlikte enaniyet ve nefsi emmare. Yani onları dinlememesi gerektiği gibi kendi enaniyeti ve o kötü şeyleri isteyen, süfli arzuları isteyen nefsinin istek ve arzularını dahi dinlemeyecek. Yani savaş ilk önce kendi içinde başlıyor. Orada en büyük savaş burada başlıyor. Yani çünkü Amerika'sı da, İsrail'de, öteki de, beriki de ne bileyim veya işte Kemalizm olur, komünizm olur veya sosyalizm, şu bu ideolojiler, şunlar bunlar, bunların hepsi zaten dışarıda olan, hariçte olan şeyler. Yani milletin iradesine ortak koşmak için bunlar mücadele ederken bunlar dışarıda vereceğim bir savaş. Enaniyet ve nefsi emmare ise senin kendi içindeki bir savaş.
Ne diyor? Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın diyor. Bir de bunlar aldatarak da iş görebilme özellikleri var. İhlası kazanmak, yani bu e, devlet reisi için bahsediyoruz. Hizmetteki o samimiyeti ve temizliği ve saflığı kazanmak ve muhafaza etmek. Bak, ve muhafaza etmek. Yani kazandın diye de kalmıyor. Bu sürekli olan bir şey. Bunun bir sürekliliği var. Bir kere yaptı, doldu, bitti diye de bitmiyor. Muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Şimdi burada bazı düsturlar var. Birinci düsturunuz, amelinizde rızayı ilahi olmalı. Burada amelinizde rızayı ilahi olmalı diyor. Devlet reisin içinde amelinde milletin rızası olmaz, olmalı. Sen kime hizmet ediyorsun? Millete hizmet ediyorsun. Bütün yaptığın işlerde, hizmette, her şeyde milletin rızasını düşüneceksin. Yani milletin komple bir şahs-ı manevisini düşün. O senin yanında, beyninde, aklında, kalbinde, içinde bir bekçi gibi durduğunu düşün. Ve on, onunla başka bir sohbetlerde inşallah bunu anlatmaya çalışacağım da nasıl e, diyalog kurulabileceği, onunla nasıl iletişim kurulabileceğinden bahsetmeye çalışacağım. Onunla sürekli irtibat halinde olmak. Yani hiçbir yerde bir kamera seni çekmiyorsa da, ses kaydın yapılmıyorsa da, yanında hiç kimse de yoksa ama o milletin o bekçisi senin içinde dursun ve onunla konuşup onunla iletişim kurmaya başladığında, kurabilmeye başladığında artık sen milletin rızasına uygun bir biçimde hareket edebilmeye başlarsın. Eğer şimdi diyor amelinizde rızayı ilahi olmalı. Bunu çeviriyoruz. Amelinizde milletin rızası olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. Yani bütün dünya halkları reddetsin hiçbir önemi yok. Millet, senin milletin razı olduktan sonra ilk önce sen kendi milletin rızasını esas maksat yapacaksın. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Yani dünyanın diğer milletlerine, diğer devletlerine de kabul ettirir. Güçlü bir millet, reis olabilen bir millet. Kabul ettirir, onları da razı eder. Bunu yapmış, yani bu şekilde yapmış bizim geçmiş ecdadımız. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızası. Burada yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızası diyor ya, siyaset olarak da yalnız milletin rızasını esas maksat yapmak gerektir. Peki şimdi milletin rızasını esas maksat yapmak gerektir de dünyada birçok devletler var, siyasetçiler var, e, ne bileyim halklar var. E, no, nasıl olacak bu iş? Milletin rızasını esas maksat yaptıktan sonra onların da rızasını yine milletin rızasını kazanmak için kazanabilirsin. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ama milletini unutup da onlara yönelemezsin. Bunun çok güzel bir örneği var. on beş Temmuz gerçekleştikten bir hafta sonra mı ne? Ya bir hafta on gün sonra sanırım. Tam hatırlayamıyorum.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan Çin'e gitti ve orada gazeteciler toplandı, sorular soruyorlardı. Bu İpek Baharat yolu mu, İpek yolu muydu ne? Onun tekrardan faaliyete geçme projesi var. Yani Çin'den Avrupa'ya gidecek. Ve Sayın Erdoğan'a sordular. Bunun için sizin herhangi bir çalışmanız var mı diye gazeteciler sordu. Ve başladı Sayın Erdoğan da cevaplamaya. İşte şu kadar köprü yaptık. Boğaz köprülerinden bahsetti. Tüp geçit yaptık, yollar yaptık. Yaptığı bütün hizmetleri teker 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 anlattı. Ve orada da bu milletin itibarını, izzet ve şerefini yükseltmiş oldu. Düşünün yani bir hafta on gün önce sana darbe teşebbüsünde bulunuluyor. Onu bastırıyorsun ve Çin'e gidiyorsun. Çin'de sana soru soruluyor. Bu İpek yolu, baharat yolu için bir şey yapıldı mı diye. Orada da sanki hiçbir şey olmamış gibi Türkiye'de tıkır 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 onları cevaplıyorsun ee, ve itibarlı bir şekilde, onurlu bir şekilde de oradan ayrılıyorsun. Bu nedir? Bu milletinin izzet ve şerefini, onur ve haysiyetini yüksek tutmaktır. O köprüleri, o yolları, o tüp geçitleri vesaire, bunları birinci öncelik olarak Çin için yapmadı Recep Tayyip Erdoğan. Bunu millet için yaptı. Ama bu yaptığı hizmetten Çin dahi istifade etmiş oldu, faydalanmış oldu. Yani e, bu noktada bakış açısı bu noktada olması gerekiyor bir devlet reisinin. Yoksa bütün dünya ile kapıları kapatıp kimseyle işim olmayacak, sadece milletin dediğini ne bakacağım demek bu demek değil. Yani bu milletin çünkü ufku da yüce, kendi düşünceleri de yüksek, dar düşünceli, dar fikirli insanlar değiller. Ama çok harika bir şekilde ne oldu? Orada temsil etmiş oldu. Sonra Afrika'da mesela su kuyuları açılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından çöllerde su kuyuları açılıyor. Veya başka dünyanın başka başka yerlerine çok güzel e, faaliyetler oluyor. Hem siyasi faaliyetler oluyor. İşte hem yardım faaliyetleri oluyor. Hem sonra ara buluculuk faaliyetleri oluyor. Veya o Ukrayna'daki tahıl konusunun işte tahılın dünyaya sevkiyatı vesaire. Bunlar da olacak. Ama hepsinde ama hepsinde kendi kalbinde bu millet ile kurabileceğin bir bağlantı, bir telefon. Yani kalp telefonu olup da o şekilde hareket ettiğin takdirde harikulade olur. Ha şu yanlış olan ne peki? Şu, kendi milletini unutup da işte İngiliz'in, İsrail'in, ötekinin, berikinin, affedersin yani dediklerini dinlemeye kalkarsan o zaman bu millet sana kalbinde yer ayırmaz. Çünkü sen seçimini yapmışsın. Şimdi burada ikinci düstur, üçüncü düstur diye devam ediyor. Ama e, onları ben <laughs> bahsetmeyeceğim. Onlar da çok güzel, çok harika şeyler. Onları aslında Risale-i Nur'dan okuyup, anlayıp, kendiniz tartışıp an, e, Anlamanızı isterdim. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim akla kapı açar. Ondan sonra sana senin aklını işlettirir. Onunla kendin yol alırsın. Risale-i Nur'da da var bu aynı özellik. Kur'an-ı Kerim'in bir icaz diye bir mucizeliği vardır. Sözü kısa tutar, manayı uzatır. Mesela yüz yirmi dört bin peygamber geldiği rivayet ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de ise yirmi beş peygamberin kıssası vardır. Eğer yüz yirmi dört bin peygamberi anlatmaya anlatacak olsaydı Kur'an-ı Kerim bu sefer ne olurdu? E, peygamberler tarihine dönerdi. Bu özelliği Risale-i Nur'a da yansımıştır. Mesela Hüseyin-i Cisri rahmetullahi aleyh yüz on dört ayet bulmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahseden e, İncil, Tevrat, Zebur'da o eski kitaplarda yüz on dört ayet bulmuştur. Risale-i Nur ise bu yüz on dört ayetin hepsini koymamıştır. yirmi beş ayet koymuştur. İncil, Tevrat, Zebur'dan yirmi beş ayet koymuştur. Veya tasavvuf konusunda tasavvufun tamamını almamıştır. Tasavvufun içindeki hakaiki imaniyeye dair olan meseleyi almıştır. Yani e, Said-i Nursi Hazretlerinden önce birçok alimler, birçok evliyalar gelmiştir ve bir kendi mesleklerinde, kendi meşreplerinde bir şeyler anlatmışlardır. Onları olduğu gibi koymamıştır. Onlardan bazı parçaları almıştır. Kendi e, şeyinde, iman hizmetinde lazım olacak olanları. Hem onları aldığı zaman zaten e, diğer bir konuya yoğunlaştığında oradaki bir parçayı aldı ya mesela. Diğer aldığı parçalar da oraları tamamlayıp senin e, zihninde inkişaf ettirebiliyor. Biz de siyasetül medeniye olarak bu düsturlara e, Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu, bize ders vermiş olduğu bu düsturlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Hem de Risale-i Nur'dan aldığımız derslerle bunları uygulamaya çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana da dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.